Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün elimdeki kutuları açıyorum. Karakter çıkartmaya çalışacağım. Bakalım bugün şansımız var mı? Karakter çıkartabilecek miyiz? Elimde kupa yolunda 1, 2, 3, 3 tane mega kutu var. Aşağıda da görevlerden gelen kutular var. Önce kupa yolundan başlayacağım. Mega kutu açmaya 3 tane var zaten. Buradan çıkarsa şansım yerinde demektir. Hemen mega kutuyla başlıyorum. Bakalım karakter çıkacak mı? Hemen basıyorum. 6 veya 7 yazarsa harika olur. Hemen bastım. 6 yazdı. İlk kutudan 6 yazdı. İnşallah bir tane karakter çıkar. Hemen bakalım karakterimiz gelecek mi? EMZ'yi de yükseltebiliyoruz. Penny'yi de yükselteceğiz ve aksesuar geldi. Bibi'ye aksesuar verdi. 4 saniye boyunca saniyede 600 puan iyileşir, maç başına kullanım hakkı 3'tür diyor. 4 saniye boyunca saniyede 600, 6 4'ün 24, 2400 puan iyileşme veriyormuş. Bu karakter çıksa daha güzel olurdu ama olsun. Aksesuarını yakaladık Bibi'nin ilk mega kutudan. Şöyle altını alıyorum. Şu altınları almışken karakter yükseltme şansımız varmış. Kimi yükseltsem? EMZ'yi yükseltmek istiyorum. 5. seviye oldu EMZ. Başka yükseltme var mı? Penny var. B var. B'yi yükseltiyorum.
Beautiful.
Başka yükselteceğim. Jacky var. Jacky'yi yükseltiyorum. Bunları 7 seviye yapıp aksesuarları açma imkanım olacak. El Primo 6'da ona şimdilik gerek yok. Nita 6'da Nita'yı açıp aksesuar şeysini açabilirim. Evet, hemen diğer şeye geçelim. Mega kutuya. Bakalım bu sefer kaç yazacak? Yine 6 veya 7 yazabilirse çok güzel olur. Bastım. Bu sefer 5 yazdı. Bir şey gelmedi. Gale'i yükseltebiliyorum. Bu kutudan bir şey çıkmadı ve yükseltme puanı, güç puanı geldi. Güç puanını kime versem diye düşünüyorum şu anda. Güç puanını Gale'e vereceğim. Güç puanını Gale'e vereceğim. Gale'i maxlayabilirsek Gale'i maxlamaya çalışacağım. Bir mega kutu daha geliyor. Açıyorum mega kutuyu. Bakalım 6 veya 7 yazarsa çok iyi olur. Açtım, yine 5 yazdı. Bunda da şansımız yok.
500 altın daha verdi. Bu kupa yolu bitti. Kupa yolundan şu altınlarla Nita'yı yükseltip aksesuar bölümünü açmak istiyorum hemen. Aksesuar özelliği açıldı. Belki diğer kutulardan aksesuar yakalayabiliriz. O yüzden Nita'yı yükselttim. Başka yükselteceğim kimse var mı? Penny var. Penny'yi şu an yükseltmeyeceğim. Çünkü 6. 7. seviye olabilecek Darryl var. Darryl'i yükselteceğim ve aksesuarını açmak istiyorum. Evet. Darryl'in aksesuarını açtım. Elimde altın kaldı mı? 366 altın kaldı. Gale'i yükselteceğim şimdi.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Gale'i ikinci seviye, üçüncü seviye yaptım.
Slow and steady wins the race.
Şöyle dördüncü seviye yine yükseltiyorum ve beşinci seviye. İki seviyede atlatırsam aksesuar açılacak. Diğer kutulara gelelim şimdi. Alttan açmaya başlayacağım. Mega kutu karakteri istiyorum. 6 yazdı. Evet, 6 geldi. Karakter mi geliyor acaba? Hemen bakalım. İnşallah karakter gelir. Bu kutulardan karakter istiyorum. Aksesuar bölümlerini açtığımız için aksesuar da gelebilir. Yanıp sönüyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yine aksesuar geldi. Nita'yı açtığımız gibi Nita'ya aksesuar geldi. Aynısının ayısının yere vurmasını sağlar diyor. Bu vuruş ayının yakınındaki düşmanları sersemletir. Maç başına kullanım hakkı 2'dir. Nita'ya aksesuar geldi. Hemen şu taşları alalım. Büyük kutudan bir şey gelir mi? Sanmıyorum bir şey geleceğini. O yüzden büyük kutuları hızlıca açacağım. Savaş kutusunu açıyorum. Savaş kutusundan da bir şey gelmedi. 100 tane güç puanı diyor. Yine Gale'i verip Gale'i yükseltmek istiyorum. Gale'e verelim. Gale'i yükseltebiliyoruz. Altınımız var mı? 430 da Gale'i yükseltebiliyor muyuz? Bakalım. Evet, yükseltiyoruz.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Gale'i 6. seviye yaptık. Bir seviyede yükseltirsem aksesuarı açılacak. O yüzden yukarıdan mega kutuyu açmıyorum şu anda. Aha, bir tane daha mega kutu aşağıda var. Hangi tarafa açsak diye düşünüyorum. Şu tarafa açalım çünkü altına daha yakınız burada. 5 yazdı. Mega kutudan bir şey çıkmadı. Bir tane büyük kutu var. Bir şey çıkar mı? 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Şu altını alıp Gale'i yükselteceğim şimdi.
No rest for the wicked.
480 yükseltmem için güç puanı lazım. Gale'i yükseltemedim. Diğerlerinde 5. seviye kim var? El Primo var. El Primo'ya yatırım yapsam mı acaba düşünüyorum. Penny'yi yükseltelim. Penny'ye yatırım yapalım. Evet, El Primo'dan önce Penny'yi yükseltelim. Penny 5 oldu. Penny 6 oldu. Bir seviye daha lazım Penny'ye. El Primo'yu da 7 yapacağım. Aksesuarını açacağım El Primo'nun da. Büyük ihtimalle şimdiki kutulardan El Primo'ya aksesuar çıkacak. Bakalım. Mega kutum var. Büyük kutu vardı burada. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Mega kutu atıyorum. 6 veya 7 bekliyorum. 6 geldi yine. Büyük ihtimalle El Primo'ya aksesuar verecek. Hangi savaşçıyı açarsan ona ondan sonraki mega kutuda aksesuar veriyor. Şu ana kadar iki tanesinde öyle oldu. Yine öyle olursa bakıyorum, evet. Yine aksesuar verdi. Bu sefer Barley'e verdi. Yapış yapış bir karışımla küçük bir gölet oluşturuyor ve bu gölette dokunan tüm düşmanları yavaşlatıyormuş. Sadece yavaşlatma veriyormuş. Hasar vermiyor büyük ihtimalle. Barley'e de aksesuar geldi. 500 güç puanı var. Bu güç puanını G ile versem kaç oluyor? Bunu hesaplayalım hemen.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
210, 7, 9. seviyeye kadar çıkmıyor. Büyük ihtimalle 7 veya 8. seviye olacak. Olsun, G ile fulllemek istiyorum. Hemen onu G ile vereceğim. Alıyorum onu. G ile seçeceğim şimdi. G ile de yükseltme açıldı. G ile de yükseltelim. Gale'in aksesuarı açılsın.
Don't blame me. I just work for Mr.
Altınım yokmuş.
P.
385 altın var. 480 istiyor. O yüzden yukarıdaki kutulardan açmayacağım. Yukarıdaki kutulardan açmayacağım. Büyük kutulardan açacağım. 3 yazdı. 81 altın verdi. Büyük kutulardan devam ediyorum. Her seferinde böyle mi yapacak? Bakalım. Yine 3 yazdı. Yanıp sönüyor. Yine aksesuar mı acaba? Büyük kutudan, mega kutudan gelmedi. Acaba büyük kutudan karakter gelir mi? Hemen bakalım. Yine aksesuar. Yıldız gücü geldi. Crow'a. Bu çok güzel oldu. Crow'un normal ve süper saldırısı sağlığı %50 ve altı düşmanlara %100 artı 120 hasar veriyormuş. %50 sağlığı az olanlara diyor. Bu biraz zor kullanılır ama güzel. Crow'a gelmesi güzel oldu. Büyük kutudan tekrar açmaya başlıyorum. 3 yazdı. 3'ten bir şey çıkmadı.
Yine 3 yazdı ve sarı yanıp sönüyor. Şimdi büyük ihtimalle jeton katlayıcı verecek. Evet, jeton katlayıcı verdi. Tekrar büyük kutuyu açıyorum. 3 yazdı. Bir şey gelmedi. Büyük kutudan devam ediyorum. Aksesuar geldi. Darley'e aksesuar geldi. Darley kendi etrafında dönmeye başlar ve her yöne bir sürü mermi atar. Her atış 400 hasar verir ve düşmanlara isabet ettiğinde Darley'nin süper saldırısı %25 dolar diyor. Maç başına 3 kez kullanılabiliyormuş. Darley'e de açıldı. Galiba aksesuar verecek. Karakter çıkartmayacak bize. Öyle görüyorum. Bakalım. Tekrar büyük kutuyu açacağım. Yine aynı oldu. Bakalım. 844. Gale'i yükseltelim. Aksesuarını açalım Gale'in.
Old Gale's still got it. <laughs>
Gale'in aksesuarı açıldı. Şimdiki kutudan da Gale'e aksesuar çıkar mı acaba? Açtık. 3 yazdı. Çıkmadı. Mega kutuyu açacağım. Çok. Evet, 6 yazdı. 6 yazdı. Yeni karakterimi aksesuar mı acaba? Bakalım. Yeni karakter istiyorum. Yeni karakter istiyorum. G ile aksesuar geldi. Evet arkadaşlar. G aksesuarı açtığınızda 7. seviyeye ulaştığınızda sonraki mega kutudan aksesuar veriyor. Gale yere zıplatıcı bir platform bırakır. Bu platform üstünde düşmanların bir takım arkadaşlar havaya zıplatır. Maç başına kullanım hakkı 3'tür diyor. Yeni rozetini de alalım Gale'in. Büyük kutuyu açıyorum hızlıca. 3 yazdı ve sarı jeton katlayıcı verecek. Yeni rozet diyor. Aldık. Mega kutu. Bu sefer bir karakter ver bana yani. Bu sefer bir karakter bana ver. 6 yazdı. Yine aksesuar mı verecek acaba? Bakalım. Aksesuar istemiyorum. Karakter istiyorum ve geldi. Frankenstein geldi. 5. destansı Frankenstein geldi. Sonunda 5. Mega kutudan Frankenstein çıktı. Bu güzel oldu. İstediğim bir karakterdi bu. Frankenstein'ı açtık. Bu güzel oldu. Rozeti alalım. 500. Bu 500 güç puanını kime harcayalım? Gale'e verirsek
Old Gale's gonna make it snow.
348 ve 9. seviyeye kadar yükselebilir diye düşünüyorum. Gale'e vereceğim. Gale'e mi Nani'ye mi versem? Nani nerede? Nani'ye de verebilirim. Nani 130. Nani'ye de verebilirim bunu. Bu güç puanını Nani'ye vereceğim.
Başka güç puanı var mı? Başka da güç puanı yok. Şimdi bu olmadı. Nani'ye vereyim. Nani'yi de 100 seviyelere çıkartmak istiyorum. Doğru. Nani'ye vereceğim bunu. Gale'i yükseltiriz. Güç puanını Nani'ye verdim. Şimdi Nani'nin yükseltmesini yapacağım ve Nani'ye de büyük ihtimalle aksesuar çıkacak yükseltince. Şöyle 6. seviye ve şöyle 7. seviye oldu. Şimdi açacağım mega kutudan aksesuar Nani'ye çıkarsa
Slow and steady wins the race.
tezim oluşmuş olacak. Hemen bir daha bakıyorum. Şu rozeti de alalım. Büyük kutuyu açıyorum. 3 çıktı. Yeni rozet. Gale dursun. Türkçe Gale'i daha sonra alacağım. Büyük kutudan bir karakter daha geldi. Büyük kutudan Mr. P geldi. Harika oldu. Gizemli. İlk gizemli savaşçım geldi. İlk gizemli geldi. Bu çok güzel oldu. Hiç beklemediğim bir anda geldi. İkinci karakter çıkmış oldu. Bir destansı, bir gizemli çıktı. Çok güzel oldu bu. Tekrar açıyorum. Büyük kutuyu. Bundan bir şey gelmedi. Tekrar açıyorum. 3 yazdı. Tekrar açıyorum. Hızlıca açalım. 3 yazdı. Ve yeni aksesuar Nani'ye. Nani Pipin patlatır ve Pipin patlattığı yere ışınlanır. Maç başına kullanım hakkı 3'tür. Evet, o gönderdiği güdümlü yardımcısı hem patlıyor, patlayınca oraya ışınlanıyorsun. Bu güzel, bakın bu kullanılabilir güzel bir aksesuar. Bu güzel oldu. 13 tane büyük kutumuz kaldı. Tekrar hızlıca açalım. Evet, ver artık. Bir karakter daha ver. Bir karakter daha ver. Bir karakter daha istiyorum senden. Hadi. İki tane karakter yakaladık. Aksesuarlar yakaladık. Son 4 kutu. Bir şey çıkmadı. Son 3 kutu. Son 1 kutu.
Ve son kutu açtım. Ve 3 yazdı. Buradan da bir şey gelmedi. Tüccar Gale dursun. Onu daha sonra alacağım. Bakalım şimdi elimizde ne var? Altınımız var mı? 1400 altın var. Şu Gale'i fullleyebiliyor muyuz?
What does this button do?
Bakalım. Gale'i 8.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
seviye yapabildik. 9. seviye yapamadık. Crow güzel. Bunu Mr. P'yi yükseltelim. Bir seviye atlatabildik. Frankenstein'ı bir seviye, ikinci seviye yükselttim. Üçüncü seviye yükselttim. Aksesuarı açamadık.
Let's get scrappy!
Pam'i yükseltebiliyorum. Rico'yu yükseltebiliyorum. Aksesuarını açabiliyorum Rico'nun. Rico'nun aksesuarını açsam mı?
This one's on the house.
Day and night cannot dwell together.
Rico'nun var. Bo'nun var.
Where will I put my friend?
Jesse'nin var. Bunları daha sonra düşünüp kullanacağım. Şu an karar veremedim.
Not tough enough.
Şu an karar veremedim çünkü elimde altın az kaldı. Sadece bir tanesini büyük ihtimalle kullanabileceğim. Evet arkadaşlar, iki tane karakter çıkarttık. Bugün kutulardan birçok aksesuar çıkarttık. Karakter bir tane destansı Frank, bir tane de gizemli Mr. P çıkarttık. Bunlar güzel oldu. Gale'i 8. seviyeye yükselttik.
Never too old to be a bit bold.
Crow'a yıldız gücü geldi. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben bu yeni çıkarttığım karakterleri geliştirmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.